Herkese merhaba. Zor bir Şubat ayıydı ve yine Şubat'ın başında başladığım bir kitap vardı. Onu bitirmeye çalıştım ve şimdi Şubat ayında okuduğum kitaplarla karşınızdayım. Şubat ayının ilk kitabı, Şubat başında başlamıştım. Tabii zor bitti açıkçası. Kafamı toplamam zor oldu. Ahmet Mithat Efendi'den bir Türk klasiği Esrarlıcinayet, yani Cinayetin Sırları, Türkiye İş Bankası'ndan 2020 yılında yayınlanmaya başlamış. Ahmetmithatefendi 1844 ve 1912 yılları arasında yaşamış yazar, yayıncı, gazeteci ve o dönem yayınlanan ve uzun süre yayınlanan, çok da popüler olan Tercüman-ı Hakikat'i çıkartmış. Kendisi de Tanzimat döneminin önemli yazarlarından biri. Kitap genç bir kızın cesedinin bulunmasıyla başlıyor ve daha sonra intihar süsü verilerek öldürülen başka biri bulunuyor ve bu ikisi arasındaki olayı çözen, ustalıkla çözen bir polis şefi var. Osman Sabri Bey. Bu olayları araştırırken bir gazeteciyle işbirliği yapıyor ve olayların açığa çıkması yavaş yavaş ilerliyor, anlatılıyor. Asıl önemli olan bence o dönemin işte kayırmacılık, rüşvet, adalet sistemi de anlatılıyor. Çok güzel aktarılmış hatta. Kitapta günümüz Türkçesiyle yazılmış kitap fakat böyle Osmanlıca kelimeler, eski kelimeler çok fazlaydı. Arada bir anlamlarına baktığım oldu ama hikaye o kadar akıcıydı ki cümleleri okurken anlamları oturtturmam kolay oldu. Seri bir şekilde aktı. Uzun süredir de bir Türk edebiyat klasiği okumamıştım. O yüzden beğendim. Size de okumanızı öneriyorum eğer cinayet polisiye seviyorsanız. Ahmetmithatefendi, Esrarlıcinayet. Ve bu ayın ikinci kitabı Bitikhayat. Bu kitap yazarı Aliosmankufacı, benim ortaokul arkadaşım. Sağ olsun kendisi imzalayıp bana gönderdi. Ocak sonu gibi başlamıştım okumaya. Üstünde de şöyle bir not var. Türk insanın okuma alışkanlığına uygundur. Vasati 37 adet kısa öykü içerir demiş. Yazar sevgili arkadaşım Aliosmankufacı 1980 Giresun doğumlu. Aslında kendisi bir avukat. Dediği gibi içinde 37 tane öykü var. Avukat olduğu için mesleğiyle ilgili öyküler vardı. Hayata dair öyküleri vardı. Memleketini anlattığı öyküler vardı. Özellikle son iki öyküsü gerçek hayat hikayesinden, birilerinin ağzından duyup kaleme aktardığı öykülerdi. Bunun yazıda kalması adına çok güzel bir iş yapmış. Çok hoşuma gitti. Savaş zamanını anlatıyordu Doğu cephesi Kars'ta geçen bir olaydı. Onun dışında tabii insanın arkadaşının yazdığı bir kitabı okuması büyük bir keyif. Keyifliydi benim için. Ve burada da anı olarak kalması çok hoşuma gitti. Onun dışında söyleyeceğim bir şey yok ama şöyle bir şey söyleyebilirim. Kısa kısa yazıyormuş zaten. İlk yazdığı öykü örneğin 2014'te yazılmış. Son yazdığı da 2018'de. Çok güzeldi. Yazdıklarını bizimle paylaştığı için çok teşekkür ediyorum kendisine de. Umarım yazmaya devam eder. Evet, Şubat ayı da böyle geçti. Umarım önümüzdeki aylar, yıllar yaralarımızı sarar, hatalarımızdan ders çıkarır ve böyle büyük kayıplar yaşamayız. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Sevgiyle kalın.